Burası kentin kalbi, tabiatın kalbi de Bolu. Her gün binlerce Bolulu vatandaşın gelip geçtiği kent meydanında bulunan havuzun suyu yeşile döndü. Üzerine yosunların kapladığı süs havuzuna düşen dal ve yapraklar, gıda ve plastik çöpleri ise görüntü kirliliğine neden oldu.
Burası kentin kalbi Kardelen Meydanı, tabiatın kalbi Bolu yazılı havuzun önündeyiz. Maalesef ki her gün yüzlerce vatandaşın gelip de önünde fotoğraf çektirdiği, etrafında oturduğu bu havuz şu anda yemyeşil yosun bağlamış.
Kent meydanındaki süs havuzu bakımsızlık nedeniyle adeta çöplüğe döndü. Bakım ve onarım çalışması yapılmayan havuz çevresel atıklarla doldu.
Tabiatın Kalbi Bolu yazılı havuzun önündeyiz. Suyun içerisine baktığımızda yemyeşil yosun görüntüsünün dışında içerisinde maalesef ki bakın gördüğünüz gibi mısır koçanları, boş bardaklar, paketler ve daha birçok maalesef ki içerisinde cisim bulunmakta. Biz buradan yetkililere bir çağrıda bulunalım fakat bu çağrının dışında vatandaşlarımıza da bir çağrımız olsun. Buradaki bu suyun kirliliğinin bir sebebi de vatandaşların bu suyun içerisine attıkları ne yazık ki cisimler.
Havuzun içerisindeki fıskiyelerin artık işlevinin kalmadığı da gözlemlenirken havuzun mevcut durumu da sağlık açısından tehlike oluşturuyor.